Polikliniğimizde saç ekimi işlem süreci nasıl işliyor? Öncelikle bize başvuruyorsunuz ve biz sizden saçınızın önden, arkadan, iki yandan detaylı fotoğraflarını istiyoruz. Fotoğrafları inceledikten sonra saç ekiminin size uygun olup olmadığına karar veriyoruz. Her zaman saç ekimine uygun bir hasta olmayabilirsiniz. Dolayısıyla bu ön muayene çok önemlidir. Polikliniğimize geldiğinizde ekime girmeden önce doktor konsültasyonları yapılıyor. Bakın, bu çok önemlidir. Herhangi bir şeker hastalığı, tansiyon hastalığı, kronik rahatsızlık, birçok rahatsızlığınız olabilir ve doktor konsültasyonu olmadan direkt saç ekimine sizi almak bir risk oluşturabilir. Dolayısıyla önce doktor konsültasyonlarımız yapılır, saç ekimi süreci öncesinde kan tahlilleriniz yapılır. Saç ekiminde Safir FUE ya da DHI tekniklerinden birini tercih edebiliriz. Bu yine kişinin saçının hangi sisteme daha elverişli olup olmadığına göre beraberce karar verebileceğimiz bir aşamadır. Saç ekimi günü gelip çattığında işlem yaklaşık olarak 7-8 saat süren uzun bir operasyondur. Ama çok keyifli, çok konforlu geçiriyorsunuz. Sizin için en verimli, en güzel şartları zaten biz polikliniğimizde hazırlamış oluyoruz. Bir küçük öğlen molası veriyoruz. Daha sonra akşam olduğunda işlemimiz de bitmiş oluyor. Detaylı olarak işlem sürecinde başınıza neler gelebilir? Nasıl bir iki gün geçireceksiniz? İlerideki 10 gün nasıl geçecek? Bunların hepsini detaylı bir şekilde gerek ekiplerimiz gerekse biz açıklıyor oluyoruz. Ekim yapıldıktan ertesi gün bandajlarımızı açıyoruz. 2 gün sonra sizi yıkamaya çağırıyoruz. İlk yıkamanızı yaptıktan sonra zaten her şey çok rahat bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. 10 günün sonunda hiçbir yaralanma, kabuklanma, hiçbir şey kalmıyor kafanızda. İlk bir ay hamam, sauna, yüzme, ağır sporlar yapmak yasak. Ondan sonrasında normal bir şekilde rutin hayatınıza geri dönebiliyorsunuz. Dolayısıyla şu an şu mevsim saç ekimi için çok uygun bir mevsim. Hazır havalar serinlemişken, deniz havuz sezonları kapanmışken hepinizi polikliniğimize ücretsiz danışmanlık almak için bekliyoruz.